19 Mayıs <clears throat> 2015 tarihinde Mehirli Köyü'ne geldim. Sırt'ta halamın kızı Arife'nin olduğunu öğrendim. Evin önüne geldim ve onu tanıdım. Merhaba Arife.
Merhaba.
Nasılsın bacı?
<laughs> İyi, sen nasılsın?
Fatıma halamın kızı.
Evet.
Kaçıncı? Yani yukarıdan aşağı doğru. En büyük kimdi?
Ayşe ablam.
Sonra
Gönül. Hanife.
Hanife.
Zöhre.
Sen en ufağı mısın yoksa?
Yok. Zöhre'nin küçüğüyüm ben.
Ha, yaş kaç yaş Arife?
Benim yaş 53.
53.
Hı hı.
Çoluk çocuk ne var?
5 tane, bir oğul, 4 kız bir oğlan.
Onlar evlendiler mi? Ne oldular?
Hı, bir oğlan bekar, kızlar evli.
Ha, evli.
Hı hı.
Böyle köydesin, evdesin. Bak şu an bahar mevsimi, buğdaylar da büyümüş.
Hı hı.
Tavuklar da efendim ötüyor, horozlar.
Hı hı.
Nasıl, rahatın, huzurun nasıl?
Rahatım Allah'a şükür. Allah'ın verdiğine şükür. Hastayım da. Devamlı gidiyorum doktora geliyorum.
Evet, Allah şifalar versin.
Tansiyondan bel falan, bel fıtığı var diyor.
Tansiyon var diyorsun.
Tansiyon, sinir.
Sinir.
Hı hı.
Ha, evet. Halam çok zeki bir insandı.
Evet.
Ondaki bu zeka nereden geliyordu Arife?
Vallahi bilmiyorum, annem çok şeydi ya, nasılsa çok zekiydi. Çok da seni çok şey derdi, çok derdi. O kardeşimin oğlu çok derdi. O derdi çok zeki derdi sana. Boyuna devamlı senin lafın derdi ya, üstüne olurdu. Her zaman öbürküler etmezdi, seni derdi devamlı.
Ya öyle mi?
Devamlı seni derdi.
Ha.
Allah derdi ona kafa vermiş derdi. Çok yani böyle çok bilgiydi. Çok şeydi ama biz çekmemişik.
Halam böyle hikaye anlatırdı, destan anlatırdı.
Karacaoğlan'ın, Köroğlan'ın, Köroğlu'nun, Karacaoğlan'ın bunların hepsini anlatırdı ana.
Hiç kafanda kaldı mı Karacaoğlan hikayeleri?
Hiç de kalmadı ya.
Kerem ile Aslı.
<laughs> Kerem Aslı'ya onlar anlatırdı.
Aman Allah'ım yarabbim ya.
He, çok anlatırdı.
Öleli kaç sene oldu?
Ya kaç sene oldu ya?
<clears throat> Mezarı nerede?
16 mı oldu?
Mezarı burada mı?
He, mezarı burada.
Yapı.
Babamın rahmetliyle yan yanalar.
Ha, yan yana.
Emmim rahmetlik ne burada?
<clears throat> İbrahim amcayı da Allah rahmet eylesin. Onu da yakında kaybettik.
Amin. Varırsan görürsün Cezmi abi burada. Zaten okursun üstünü de.
Ha, orada değil mi? Ha, İnşallah tabii.
He. Babam.
Evet Arife bacı, Allah mesut mutlu etsin, Allah sağlık versin diyeyim.
Amin. Amin. Sağ ol, Allah razı olsun dayı oğlum.
Evet, bir diyeceğim var bak, Mehirli Köyü çok güzel şu anda. Her taraf yemyeşil.
He. <laughs> He, daha güzel de biraz boyraz eşince biraz bir şey oldu dağlar ya. Önce daha güzel böyle miliyem miliyem hüzünlüydü. Anam rahmetlik derdi, kele yavrum şu ikindi niye de şu gölgeler düştü mü derdi.
Öyle mi?
Şu kardeşimin oraya değiniyorum derdi. Ağlıyorum derdi. Hüzünlü hüzünlü gölgeler derdi. Çok yani böyle melül melül çok hüzünlü oluyor derdi. Öyle yani konuşurdu.
Arife, senin soy ismin ne?
Erçetin.
Erçetin. Senin beyine kim derler?
Galiba Erçetin.
Eski lakapları neydi?
Sarı Hasanlar.
Ha, onlardan.
Sarı Hasanlar derlermiş.
Ha,
Hepsi bu evde büyümüş. Şu kiremitli evde büyümüş bunlar.
burada mı? Evet.
He. He.
Allah sağlık ve sıhhat versin Arife.
Amin. Amin dayı oğlu dayı.
Kolay gelsin diyeyim.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Sağ ol.